Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Teyemmüm bölümüne geldik. 186. mesele. Bir kimse çölde veya açık arazide olsa ve yakınında su mevcut olduğuna dair bilgisi bulunmasa ve orada suyun yerini soracak bir kişi de olmasa teyemmüm etmesi caiz olur. Efendimiz Aleyhisselam hiçbir peygambere nasip olmayan bir takım hasletlerle donatılmış, yine başka hiçbir ümmete verilmeyen kolaylıklar onun sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine bahşedilmiştir. Allah Azze ve Celle onun sallallahu aleyhi ve sellem ayak bastığı toprağı temiz kılmış, ona ve ümmetine yeryüzünün pis olmayan her yerini ibadethane ve temizleyici olarak kullanma imkanı vermiştir. Hadiste şöyle beyan buyurulmuştur. Yeryüzünün temiz olan her yeri benim için mescit ve temizleyici kılındı. Hadiste temizleyici olarak ifade edilen toprak ve toprak cinsinden olan nesnelerdir. Tahanevi'nin Hadislerle Hanefi Fıkhı 1. cilt 348, 350, 351, 352. sayfalarına bakılabilir. 187. mesele, bir şahıs bir şer'i bir mesafede su mevcut olduğunu kendisine haber verse ve o şahsın doğru söylediğine dair de zann-ı galibi olsa veya suyun mevcut olduğuna dair bir kısım alametler görse ve yakınında da su olduğu hususunda zann-ı galibi olsa suyu araması kendisine vacip olur. Dolayısıyla kendisi ve yol arkadaşları meşakkat ve darlığa düşmedikçe su aramaya devam eder. Eğer aramanın akabinde su bulunmazsa ya da su bulamazsa teyemmüm etmesi caiz olur. Ancak suyu aramaksızın teyemmüm etmesi caiz değildir. Yani mesela kardeşlerimiz köylere gidiyorlar, dağa gidiyorlar. Şu an suya ulaşmak kolay ama suya ulaşılmanın zor olduğu ya da suyun bulunamayacağı yerler var. O zaman kişi ne yapacak? Teyemmüm edecek. Bu suyu araması sebebiyle kendisine meşakkat uğramayacak olması durumundadır. Fakat eğer meşakkate uğrayacaksa su araması vacip değildir. Yani suyu bulup bulamayacağı kesin değilse o zaman yani belli bir bakınır, ondan sonra ne yapar? Teyemmüm eder. Ama suyu bulacağı kesinse ve yeri de mesafe de yakınsa o zaman onu araması gerekir. Bir kimse bir şer'i millik mesafede su mevcut olduğuna dair kesin bilgiye sahipse teyemmüm etmesi caiz değildir. Aksine suyun olduğu yere gitmesi ve abdest alması icap eder. Hatta kendisine veya yol arkadaşlarına meşakkat ve sıkıntı ulaşacak olsa da bu böyledir demişler.
Faydalı bilgi: şer'i mil İngiliz milinden daha uzundur. Şer'i mil İngiliz milinin bir mil ve milin 8'de biri miktarı kadardır. Yani 9 bölü 8 katıdır. <clears throat> Şer'i mil 2000 arşına, kilometre cinsinden de 18.288.000 kilometre ya da metre eşittir. İngiliz mili ise 1760 arşına ve 16 milyon 93.444 93 934.400 kilometreye eşittir. 16 milyon 93.440 kilometreye eşittir. Ahsenül Fetava'dan alınmış bu bölümde. Bir kimse çölde veya açık arazide olsa ve su da kendisinden bir mil veya daha fazla uzaklıktaki bir mesafede olsa teyemmüm etmesi caiz olur. 190. mesele: Bir kimse yerleşim yerlerinden bir mil kadar uzaklıkta bulunsa ve bir mil kadar yakınında da su mevcut olmasa teyemmüm etmesi caiz olur. Eğer seferilik mesafesini kastederek şehirden çıkmış olsun, ister seferilik mesafesini kastederek şehirden çıkmış olsun, ister ondan daha azını kastetmiş olsun, fark etmez. Yani isterse 90 kilometrelik bir mesafe olsun, isterse de 90 kilometreden az bir mesafe olsun, suyu bulamadıysa bu kimse ne yapacak? Ya da suya uzaklığı bir milden fazla ise o zaman bu kimse teyemmüm eder. Bir kimse kuyunun yanına varsa ancak yanında suyu çıkartacak herhangi bir şey bulunmasa ve orada suyu çıkartmak için bir alet isteyecek birini de bulamasa teyemmüm etmesi caiz olur. Yani kuyu yok. Kuyunun yani kuyu var, ip yok, kova yok. Yani ip olsa kova yoksa, yani suyu çekecek bir şey bulamasa bu adam yine teyemmüm eder. Bir kimsenin yanında az miktarda su olsa ve her bir uzvu üçer defa yıkamaya yetmese bakılır. Eğer her bir uzvu birer defa yıkamaya yetiyorsa birer defa yıkayarak abdest alır. Sünnetleri ve müstahapları terk eder. Eğer birer defa yıkamaya da kafi gelmiyorsa o zaman teyemmüm eder. Bu birer defa dediğimiz farzları, yani birer defa. Yani adam yüzü, kolları, dirseklerle beraber başın dörtte bir ve ayakları yıkamaya birer defada su yoksa o zaman ne yapar? Teyemmüm eder.
Suyu kullanma kudretine sahip olmayan bir kimsenin bu hali devam ettiği müddetçe teyemmüm etmesi caiz olur. Bir kimsenin bedeninin çoğunda yara veya çiçek ve benzeri bir hastalıktan ötürü kabarcıklar yani döküntüler varsa teyemmüm eder ve gusletmeyi icap etmez. Gusletmesi icap etmez. Yolculukta olan kimse para mukabili satılan su bulsa ve yanında hiçbir mal veya para olmasa teyemmüm etmesi caiz olur. Yanında mal veya para olur ancak yolculuk masraflarını karşılamak için ona muhtaç durumda bulunursa yine teyemmüm etmesi caiz olur. Fakat yanında bulunan malın veya paranın ihtiyaçlarından fazla olması durumunda teyemmüm etmesi caiz değildir. Bilakis suyu satın alarak onunla abdest alır. Ancak su gabn-ı fahiş yani fiyatı tespit yapan bilir kişilerin belirlediği fiyatın çok üstünde bir fiyata satılıyorsa bu durumda suyu satın alması vacip değildir. Aksine teyemmüm etmesi caizdir. Mesela 5 liralık bir suyu adam 50 liraya satıyorsa senin o suyu alman, hatta 20 liraya satıyorsa yine senin alman gerekiyor. 15 liraya satıyorsa yine alman gerekiyor. Yani değerinden çok yüksek bir miktara, yani gabri fahiş dediğimiz bir fiyata, yani 5 liraya satılan malı 7,5'a satıyorsa 10 liraya satıyor alınabilir ama daha yüksek bir fiyata satılıyorsa o alınmaz. Yani böyle bir fırsatçıdan o fırsatı alınmaz. Din seni zora koşmuyor. Ondan dolayı bir kimse onun yerine teyemmüm eder. Allah Celle Celaluhu bizim için kolaylık diliyor, zorluk dilemiyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ı, sahabe-i kiram, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.